Göstermek istemiştim. Böyle kendi kendinizden bitmişler, yorulmuşlar. İkiniz de öylesiniz ama kim kazanacak? Ali, yoksa biz de mi oynasak ha? Kızlar erkekler yapalım mı? Siz ikiniz, biz Ali ile ikimiz Survivor. Bence süper olur.
Bence de süper olur.
He?
Ali'den merhaba.
Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Survivor yapıyoruz. Ceren'le Elif yarışacaklar. Daha önceki yarıştığımızda e, Ceren bir yanlışlıkla Ceren bir hata yapmıştı. Onu da siz yakaladınız. Biz hiç görmemiştik. E, bu sefer ama
Ama Ali yakalamıştı.
evet, Ali'ye bir eksi puan veriyor. Ali'ye bir eksi puan veriyor. Çünkü Ali görmüş o hatayı.
Hayır, ben düzeltmemiştim Ceren'i.
E, <laughs> Ceren'e niye söylüyorsun? Bize söyleyeceksin. Hakem bendim ya orada. Tabii Ceren anlamamış ne olduğunu.
Ben de dedim ki neyi düzelteceğim anlamıyorum dedi.
Ben arkadaşlar o kadar çok yazdılar ki yeşillerde hata var. Ceren abla iki tanesini yan yana koydu diye. Sonradan fotoğraf falan attılar. Ben öyle anladım ne olduğunu.
E ben ben de şimdi e, siz söyleyince anladım.
Ama Aquapark'ı sen ödeyeceksin.
Evet aynen, dolayısıyla Aquapark bana kaldı.
Çünkü kesin, kes, kesinlikle sana kaldı.
<laughs>
Zaten sen bir farkla kazanmıştın. O bir fark Elif'e geçince Elif kazanmış oluyor. Aquapark. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Sizin sayenizde bize geçti. <laughs> Evet. Nasıl gördünüz, nasıl yakaladınız? Şimdi bugünkü ama yaptığımız Survivor'ı Ceren'in kanalında göreceksiniz.
Evet.
Ee, çok güzel parkurlar hazırladım. Şimdi ilk parkurumuz bu ama e, totemler farklı. Arkadaşlara göstermeyeyim, sürpriz olsun o. Ee, Ceren'in kanalında izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bir saniye, senin kanalı Ceren'in kanalı diye çıkıyor mu YouTube'da?
Evet şöyle Cerenlerdeyiz ya da Ceren Yılmaz yazınca kanalıma erişim sağlayabilirsiniz ve videoları izleyebilirsiniz.
<laughs> Evet. Arkadaşlar Ceren, Ceren Yılmaz yazdığınız zaman çıkar veya Cerenlerdeyiz yazınca çıkar. Bu, bu ne? Bu ne? Bu bizim kanal için mi? Sizin kanal hangisi, ne için bu?
Bu Elif'le benim selamlaşmam. Elif ve Ceren selamlaşması.
Ama bu tam böyle e, pandemiye uygun bir selamlaşma olmuyor. Dokunmayacaksınız o zaman. Şöyle uzaktan mı yapacaksınız? Böyle. Hayır, zaten öyle yapıyorsunuz ya. Yaklaşıp böyle kaçıyorsunuz sonra. Evet, aynen öyle. Yapın, yapın bakayım bir daha. Hop, süper. Çok güzel oldu.
Şimdi e, normal yapayım bir.
Ha, bir de normali mi var bunun? Bravo. Harika oldu. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Bir daha yapma hata. Bak bizim bizim arkadaşlar çok çok dikkatliler yani, hiç affetmezler, söyleyeyim sana.
Tamam, bu sefer, bu sefer değil. Bir dahakine Ceren'e yardım etmeyeceğim.
Bir yardım et.
<laughs>